Türkiye dışında yaşayan hatırı sayılır bir kitle var. Genç kitlesi olarak bahsediyorum ve bu gençler bedelli askerlik yapıyorlar genelde. 1095 gün yurt dışında yaşadıkları zaman bedelli askerlik yapmaya hak kazanıyorlar. Dövizli askerlik deniyor buna. Yurt dışında yaşayan birçok gence önce dediler ki bedelli askerliği 2000 euroya düşürüyoruz. Bunun müjdesini verdiler. Daha sonra 1000 euroya düşürdüler. Ardından 5000 euroya tekrar çıkardılar. Ve bununla da kalınmadı. Sürekli katsayı arttıkça bedelli askerlik ücretinin fiyatı da artıyor. Bugün medyada bir haber daha yer aldı. Bedelli askerliğe ilişkin fiyat güncellemesi yapıldı. Buna göre Temmuz-Aralık döneminde bedelli askerlik ücreti 37.070 lira olarak belirlendi. Yurt dışında yaşayanlara ise dövizli askerlik ücreti Ocak-Haziran döneminde 5261 euro iken Temmuz-Aralık döneminde 5563 euro oldu. Yani 5563 euro ödeyecek yurt dışında yaşayan gençler. Bu gençlerin büyük bir bölümü de gerek yorum aracılığıyla gerek sosyal medya hesaplarım aracılığıyla bana ulaşıyorlar. Biz yetkililere sitemimizi dile getiriyoruz. Twitter üzerinden bu konuyu yazıyoruz. Bu 5500 euro gibi bir rakam yurt dışında yaşayan gençler için büyük bir para diyorlar. Biz zaten ülkemizden gitmişiz. Yurt dışında iş bulmuşuz, işimizi kurmuşuz, pek bir bağımız kalmamış. Bir kolaylık sağlansa, eskisinde olduğu gibi 1000 euroya, 2000 euroya düşürülse biz bedelli askerlik ücretini öder ve bunu yaparız diyorlar. Bu noktada binlerce mağdur genç var yurt dışında yaşayan. Bu adamlar, tekrar ediyorum, zaten yurt dışında işini kurmuş, yurt dışında çalışmaya başlamış. Bu insanlara kolaylık sağlanması gerekirken fiyatın birdenbire %100'den de fazla artırılması bu gençleri mağdur etmiştir. 1000 euroya yaptılar. Yaklaşık 2 yıl önce gençlerin büyük bir bölümü 1000 euroya yaptı. Şimdi 5560 euroya çıkmış durumda. Bunun önüne geçilmezse 10.000 euroya kadar çıkar bu bedelli askerlik ücreti. Ve bu gençlerin hiçbirisi bu ücreti ödemez. Ve Türkiye'ye de bir daha gelmezler. Nasıl gelecekler? Öte yandan ülke içerisindeki gençlerin de bu bedelli askerlik ücreti 50 bin liraya mı dayanacak böyle giderse, sürekli artıyor. Öyle ya, 2 yıl önce 15 bin liraya, 18 bin liraya yararlanan gençler varken şimdi 37 bin liraya dayanmış. 37 bin lirayı Türkiye içerisinde verip de bedelli askerlik yapabilecek bir genç var mı? Vardır, babası milletvekilidir.
Babası ağadır, babası paşadır, babası bilmem kraldır, patrondur, onlar öder. Ama normal sıradan asgari ücretle çoluğunu çocuğunu okutan bir babanın bu ücreti ödemesinin imkanı yok. Herkes için bir şey yapacaksanız herkes takdir eder. Cumhuriyet Halk Partisi, gerek İyi Parti, gerek birçok muhalefet partileri bu konuyla ilgili önerilerde bulunuyor, tekliflerde bulunuyor, her seferinde reddediliyor. Ama bu şekilde siz gençleri mağdur ederseniz Z kuşağının oyunu daha çok beklersiniz. Gençlerin büyük bir bölümü üniversiteden mezun olduktan sonra KYK borcuyla uğraşıyor. İş bulamadıkları gibi bir de bu borçla uğraşıyorlar. Bu borçları ödeyemedikleri için üstüne bir de faiz biniyor, faiz ekleniyor. Ve bu gençler bir de askerlik meselesiyle karşılaşıyor. Çünkü bir yerde çalışmak istedikleri zaman sen askerliğini yaptın mı kardeşim diyorlar. O yüzden gidiyor mecburen 6 ay, 12 ay bir de askerlik yapmak zorunda kalıyor. Biz bir güzellik yapacağız. Bedelli askerliği kalıcı hale getireceğiz dediler. Ama ücretini bir önceki yararlananların 2 katı 3 katı noktaya çıkardılar. Yurt içindekiler de mağdur, yurt dışındakiler de mağdur. Ve bu konuyla ilgili gerçekten sayısız mesaj geliyor, sayısız mail geliyor, sayısız yorum geliyor. Abi lütfen bu konuyla ilgili bir video çek diyorlar. Burada Kuzey Makedonya'da da çevremizde de birçok genç var. Biz 5560 euroyu biz Kuzey Makedonya şartlarında nasıl kazanacağız diyorlar. Buraya gelmiş adam şirket kurmuş, işini kurmuş, buradan evlenmiş, burada çoluk çocuk sahibi olmuş, burada yaşıyor. Ben 5560 euroyu nasıl vereceğim diyor. Çünkü Kuzey Makedonya'da asgari ücret 250 euro. Yani bunu bile yapmıyorlar. Sen Almanya'da yaşıyorsan ödeyeceğin miktar şu, Fransa'da yaşıyorsan, Amerika'da yaşıyorsan ödeyeceğin miktar şu, Kuzey Makedonya'da, Sırbistan'da, Bosna'da, Kosova'da yaşıyorsan ödeyeceğin miktar şu, bunu da demiyorlar. Herkese 5560 euro. Açık ve net söyleyeyim. Gençlerin bunu ödeyecek parası yok. Yetkililerden de bir an önce buna bir çözüm bekliyorlar. Özellikle yurt dışındaki gençler bu konudan rahatsız. 1000 euroya yapanlar vardı diyorlar, 2000 euroya yapanlar vardı diyorlar. Bunu siz 5560 euroya çıkarttınız diyorlar. Sırf bu noktada bile tepkisini gösteren gençlerin sayısı epey bir fazla. Ama gençleri tabii ki dinlemiyorsanız, sokağın sesini dinlemiyorsanız, vatandaşların sesini dinlemiyorsanız, o zaman önüne vatandaşın bir sandık konulduğu zaman gençler gereken cevabı verir. Çünkü birçoğu bu noktada gerçekten rahatsız.